sekiz Mart iki bin yirmi bir Karpat F bir şerbetliğin içine dalak atmış. Evet. Hay maşallah. Çıkartmaya çalışıyoruz. Bir daha böyle bir şey yapma. Ellemeyeceğim o dalağı. Gerçi büyütür şimdi onu. Arkadaşlar körük yok. Dikkatli olalım. Kızlar içeri. Bir daha böyle bir dalak hareketini yapmayın. Sıkıştıracağım sizi, hiç kusura bakmayın. Size ben bir fondan şeker vereyim. Yarın da inşallah size şey şer ikiye bir şeker vereceğim inşallah. Şöyle. Aha, bunu da vereyim size. Güzelce yiyin. Bunu da veriyorum. Bu kalsın elimde. Onu bir bitirin. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar.